Merhaba arkadaşlar, bugün kuluçka serimizin 19. günündeyiz. Bugün itibariyle çıkıma aldık yumurtaları. 19. günün başındayız şu an. 3 adet yumurtada hareket var. 20. güne yaklaşınca çıkım başlar diye tahmin ediyorum. Peki sıcaklık ve nem ne durumda? Sıcaklığı ortalama 37.2 dereceye ayarladık. Nemi 65 ila 70 arası yapmamız gerekiyordu. Kavanozda 65 ila 70 arası nemi yakalayamayınca dondurma kabı kullandık. 67 nem var içeride. Kavanozun yüzey alanı küçük olduğu için 60'a çıkması zor oluyor. Dondurma kabı nemi daha yükseğe çıkarabiliyor. Çıkımı alırken altına delikli bir kaymaz tavanlık seriyorum. Çünkü diğer türlü ayakları kayabiliyor ve sakat kalıyor. Sakat kalmaması için bu şekilde ayaklarını sağlam basmaları gerekiyor. Yarınki videoda umuyorum ki 1 ila 2 tane civciv çıkmış olması. Videolarımı kesinlikle kaçırmayın. Bu 3 video çok eğlenceli olacak. Şu an gözlemlediğim 3 yumurtada hareket var. 2 tanesi mavici, bir tanesi kel türkan. Çatlatmaları yarını bulabilir diye düşünüyorum. Nemin stabil kalması çok önemli, o yüzden çok dikkatli olmam gerekiyor. 65'in altına düşmeyecek şekilde ayarlayacağım. Nem 65 altına düşmemesi gerekiyor kabuğun kuruması için. Tekrar hatırlatalım, sıcaklık 37.2, nem 65 ila 70 arası ve en önemli konu şu: kesinlikle 3 gün boyunca kapağı açmıyoruz. Yarınki videomuzu kesinlikle kaçırmayın. Atlamadan izleyin. İhtiyacınız olan her bilgi burada mevcut. Yarınki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.